Efendim, Faydalı Dayı'nın en önemli hatıralarından bir tanesi de taksicilik yaptığı dönemlerde oluşuyor. Bu hatırası nedir? Kendisinden bir dinleyelim.
Ha.
Efendim nedir bu hatıra?
Şimdi bu hatıra şöyle oldu. Bizim köyümüz Akşehir'e altı kilometredir. Biz buradan Akşehir'e gidip gelirken anlatabildim mi? Tabii araba olmadığı için vatandaş tek arabaya biniyordu. Anlatabildim mi? Bizim arabamız o zamanlar dört yolcu, bir de şoför, beş kişiydik.
Evet.
Öyle olunca beraber tabii yakın mesafe oldu. Her zaman değil bu ama. Öyle her zaman olsa yüz kızartır, yüz kızartır. Öyle olunca beraber Söğütlük deriz bir mevki var. Ee, Akşehir'e yakın bir yerde. Trafikçiler oraya durmuşlar. Yola çıktılar motosikletle. Faydalı dur bakalım dediler. Durdum. Buyurun dedim. Arabanda kaç yolcu var dediler bana. Ben de dedim on on iki yolcu dedim. Onlar benden evvela kelliyi saymış. Yani insan vatandaşların kafasını saymış, özür dilerim. Öylece beraber benimle beraber on yedi yolcu. Faydalı dayı dediler. Biz seninle bu yani bu yolcu için pazarlık edelim dediler. Ben de hay hay buyurun edelim dedim. Öylece beraber ettik, buyurun dedim. Eğer dediler bu yolcuyu sen indir geri bindirirsen biz sana ceza yazmayacağız dediler. Bu oldu vaka. Asıl bu yani oldu. Öylece beraber neyse ben de yolculara buyurun inin arkadaşlar dedim. İndiler. Şöyle sıraya gizdik askerlik gibi manga gibi sağdan say soldan on yedi kişiyiz. Öylece hadi buyurun binin, herkes yerine binsin dedim. Bindirdim. Öylece beraber onlar da iki kişiydi. B M W ile gelirlerdi motosikletle. Dedim espri olarak anlatabildim. Eğer dedim birini yaz bir günü birinizin dedim evde işi varsa, yengeyi görmeye gitmek isterse veyahut da çarşıda birinizin işi varsa ancak dedim biriniz daha almaya dedim kudretim Allah'ın izniyle yeter dedim. Oradan ben böyle kaldım.
Ceza yemeden sizi bıraktılar.
Bıraktılar efendim.
Evet efendim, bir arabaya on yedi kişi bindiriyor Faydalı Dayı ve bu taksi, Renault bir taksi
Ve taksi bu, Renault taksi.
Ha.
ve trafikler dahi buna şaşırıyorlar. Diyorlar ki eğer bu insanları indirir tekrar arabaya bindirebilirsen biz sana ceza yazmayacağız. Faydalı Dayı onları bindirdikten sonra trafiklere diyor ki bir kişilik daha yerim var.
On ikidir Bermendi'nin Ermeni. On ikidir Bermendi'nin Ermeni. Bermencesi Rum değil Ermeni. Bermencesi Rum değil Ermeni.